Korsan ürün alan stada sokulmayacaktır diye şeylerinde kombilerinin satıldığı şeyde böyle
Hı hı hı.
Hı hı.
Bu sene de var galiba.
bir ibare vardır.
Var.
Var mı bilmiyorum. Kanunen böyle bir hakkı var mı?
Şimdi nihai kullanıcıyla ilgili her ne kadar kanun koyucu bulundurmayı da suç saysa da nihai kullanıcıyla ilgili iyi niyet her zaman esas olduğundan nihai kullanıcıyla ilgili bu tip bir yaptırım yok. Ama satışa arz, satmak, pazarlamak, reklamasyonunu yapmak bu suç. Hani nasıl önüne geçilebilir? Evet, taraftar, nihai kullanıcı böyle bir bilince sahip olursa, çünkü şeyi de anlamak mümkün değil. Orijinali 30 liraya satılan bir ürünü neden 30 liraya taklit aldığını anlamak da mümkün değil.
Bilmediğinden diye düşünüyorum onu. Yani 30'u 30 evet.
Yani belki orada şöyle bir şeye gidilebilir. Yani kartal yuvalarının önüne de böyle bir şey mi açılır bilemiyorum tabii. Bu tamamen yine yöneticilerin, pazarlamacıların oturup birlikte istişare edip karar verebilecekleri bir durum. Ama yani taklidi almanın amacı o markanın şeyinden istifade etmektir ibaresinden. Ama orijinaliyle taklidi aynı fiyata almak hakikaten mantığın alabileceği bir iş değil.
O bilmediği.